Bugün ben Muharrem ayı sebebiyle helva yapmak istiyorum. Bu helva yapımını da sizlerle paylaşmak istedim. İmamlarımızın hayrına bunu komşularımıza dağıtacağım ben. Şimdi burada 1,5 kiloya yakın bir unum var. Bu unu ben şöyle bir tel süzgeçten geçiriyorum. Bu şekilde de sizinle bunu paylaşmak istiyorum. Şimdi unumuzu eledikten sonra şöyle bir miktar, bir bardak su alacağım, süt alacağım elime. Ama ne kadar gideceğini şu an ben bilemiyorum. Bu unumuzu bir miktarda gelenektir. Bu tarz tatlılarda şöyle bir tutam, şu helva yapımında bir tutam da tuz koyuyoruz. Bu unu şöyle irmik kıvamına gelinceye kadar elimizde sütle birlikte ovacağız bunu. Burada el yardımı ve el ısısıyla birlikte bunun rengi tamamıyla irmik kıvamında, irmik renginde oluncaya kadar bunu karıştıracağız. Bu helvanın adına biz yöresel olarak omaç helvası diyoruz. Şimdi irmiğimizin süt kıvamını gördünüz. Bu yarım kiloyu tamamlamadım buna koyduğum unla sütünü. Şimdi bunu bu şekilde ovarak hem unumuzun renginin döndüğünü gözle görülür şekilde sizler de göreceksiniz. Ovarak el ısımızla bunu unumuz kuruyuncaya kadar ovuyoruz. Bu çok lezzetli bir helva oluyor. Biz bütün hayır işlerimizde bu tarz yapıyoruz helvalarımızı. Ben de inşallah Allah kabul etsin. Bunu helvamızı yapıp komşu dostlarımızla paylaşacağım.
O arada bu 1 kiloluk unuma 1 kilo şeker eritiyorum diğer tarafta tencerede. Şekerimin tamamen erimesi gerekiyor. Gerekirse sıcak suyla da bunu eritebilir, bekletebilirsiniz bir kenarda. Ve ben bunu cevizli yapacağım bu helvamızı. Çok lezzetli olacak. Bunu bir dönem böyle helvamızın unu biraz daha kuruyuncaya kadar ovacağım. Sonra bunu elekten geçireceğim. Bütün aşamalarını da sizinle birlikte paylaşmış olacağım. Şimdi arkadaşlar, renginin değiştiğini sizler de fark ettiniz umarım. Şimdi bu tabii ki 1 kilo unun helvası olacağı için ben bunu böyle bir tepside yapma gereği duydum. Sizler bunu sofra bezinde de yapabilirsiniz. Çok daha rahat bir şekilde şöyle irmik kıvamına getirebilirsiniz. Şimdi buradaki ben bunu yaptım. Şimdi bunu elekten tekrardan geçireceğim. Bunu bu şekilde tekrardan ovarak burada görmüş olduğunuz gibi unumuzu şöyle irmik haline getirdik. Bunu isterseniz daha iri süzgeçten de geçirebilirsiniz. Bir kısmını da ben öyle yapacağım. Çünkü çok daha küçük olsun istemiyorum şu irmik kıvamımın. Unun biraz daha iri gözlü süzgeçten geçireceğim yarısını da. Şöyle bir kıvama geliyor. Unumuzun son turunda elekten geçirdikten sonra bu şekilde iriler kalıyor. Bunu da eleğimizin iri gözünden şu şekilde aralardan geçecek şekilde yapıp bunu da ziyan etmiyoruz. Çünkü bu niyetimiz hayrımıza yaptığımız, imamlarımıza yaptığımız bir helvamız olacak. Bunun her bir tanesi kıymetlidir, değerlidir arkadaşlarım. Şimdi ilk etapta ben bunları tenceremde kavuracağım. Bunlar birazcık daha iri olduğu için. Sonrasında da diğer Elekten geçirdiğim irmik, bu irmikten biraz daha fazla oldu. Hani bulgur gibi diyelim, iri bulgur gibi. Diğerleri de tam anlamıyla bulgur kıvamında. Şimdi ben bunu tenceremize alacağım. Bir 500 gram kadar tereyağı koydum. Bunun eritme işleminden sonra omaç helvamızı yapmaya başlayacağız. Yağımız kavruldu. O son olan, iri çekim olan unumuzu Bismillahirrahmanirrahim şöyle alıp bir kavurmamız gerekiyor. Bir 5 dakika kadar bunu bir kavurduktan sonra diğer unu ilave edeceğim. Çünkü bunların içinde iri durmasını istemiyorum. Yani çiğ gözükmesini istemiyoruz. Şimdi malum buradaki şartlar sadece ev içindeki mutfak ocaklarımızda yapma imkanımız oluyor bunları. Gönül isterken bahçe olsun, bahçede büyük tencerelerde, kazanlarda yapıp bu şekilde bir hayratımızı gerçekleştirmek isterdik. Şimdi evet, ocağımızdaki o ilk atmış olduğumuz unumuz biraz rengi döndü. Tabii ki ben o ara yağın yanmaması için de çaba harcıyorum. Ve Bismillah deyip irmiklerimizi, yani unumuzu ocağımıza alıyoruz. Yağımızın içine, tencereye. Şimdi ilk etapta tabii ki unla yağ kavuştuğu için biraz şöyle çevirme işlemi zorlaşıyor ama sonrasında unumuz kavruldukça o tamamen formuna giriyor. Unumuzun, yani malzememizde biraz daha gevşemeler oluşuyor. Sizlerden bir ricam olacak. Şimdi bu helvamızı biz elbette ki Muharrem ayı yüzü hürmetine yapıyorum. Ve bunu izleyen arkadaşlarımızdan bir Fatiha okumalarını rica edeceğim. Hem ölmüşlerinin hayrına gitmiş olur, hem de bu Muharrem ayında sevap işlemiş olurlar. Ki ben bunu çevirdikçe bildiğim bütün dualarımızı da okumuş oluyorum. Rabbim inşallah kabul etsin. Sizlerden de ricam, izleyen arkadaşlarımın bir Fatiha okumalarını rica edeceğim.
Bunu ben aşama aşama size biraz tabii ki zaman alacak bunun kavrulması. Malum bilen arkadaşlarım, bunu takip eden arkadaşlarımız biliyorlar. Bunun renginin dönmesini bekleyeceğiz. Yanmaması için sürekli kavurmamız gerekecek. Ki benim için şu an yağın kıvamı çok iyi. Yağ ilave etmemiz gerekiyorsa ilk anda bu vakitlerde yağ ilave etmemiz gerekecek. Bunlar aşama aşama bu şekilde helvamızın kavrulduğunu hep beraber görmüş olacağız. 10-15 dakika sonucunda şimdi unumuzda biraz daha rahatlama var. Daha kolay çeviriyoruz. Şu şekilde o ilk zorlanma aşamasını atlattık. Şimdi helvamızın kızarma aşamasını bekleyeceğiz. Ondan sonraki dönemi çok daha dikkatli olmamız gerekecek. Şu an artık kızarma, kavrulma aşamasına geldi ve şu an en dikkatli dakikaları diyebilirim. Burada çünkü yanlardan hemen kızarıyor. Kızardıkça şu şekilde çevirmek gerekiyor ki hem kızarmasına yardımcı olalım hem de yanmaması için önlem alalım diye. Şimdi helvanın bu aşaması çok dikkat edilmesi gereken bir saniyeler saniseler meselesi. Burada sürekli kontrol ederek bunu kavurmamız gerekecek. Gerekirse ocağınızın altını biraz kısın. Yani bunu çevirmede herhangi bir sorun yok. Şu an rahat bir şekilde dönüyor. Sadece yanmasıyla ilgili. Yani kavrulmak ayrı bir şeydir, yanması apayrı bir şey. Bunu şu an biz kavurmak için çaba harcıyoruz. Renginin kıvamını öğrenebilmemiz için şu şekilde de bir kontrolden geçebiliriz. Şerbetimizin içine biraz helvadan atıp renk kontrolünü yapabiliriz. Ama benim bunu biraz daha kavurma gerekiyor. Şimdi bu rengin benim için yeterli olduğunu düşünüyorum. Şöyle şerbetimin içine attığım zaman renginin tam istediğim renkte olduğunu düşünüp ocağımın biraz daha altını kısıyorum. Ve ben şu an şerbetimi şöyle bismillah.
Şu şekilde döktüm ve bunun altını açacağım tekrardan. Ve bu şerbetin tamamen kaynamasını ve helvamıza yani içine çekmesini bekleyeceğiz şerbetimizin. Ve şu dönem içerisinde ben içine şöyle bol miktarda ceviz de koymuş olacağım. Bol cevizli helvamız olsun. Şimdi gördüğünüz gibi şu şekilde bol cevizli helvamız, ağır ağır şerbetimizi de döktük. Şöyle demleninceye kadar diyelim. Biraz kaynayacak. Sonra bunun altını kapatacağım. Tam demlenmesini bekleyeceğim. Sonrasında da Allah kabul etsin, komşularıma ikram edeceğim. İşte omaç helvamız da bu şekilde olmuş olacak. Bizim yöresel omaç helvamız bu şekilde hazırladım. İnşallah Rabbim kabul eder. Muharrem ayının yüzü suyu hürmetine helvamı yaptım. Allah kabul etsin. Şimdi komşularıma dağıtmaya, ikram etmeye gidiyorum.